Herkese yeni videodan merhaba. Bu hafta e, ne yediğimin videosunu çektim. Böyle öğün öğün, saat saat e, ne yediysem bunun videosunu çekip ekledim. E, bence verimli bir hafta <laughs> oldu benim için. E, çünkü böyle bu şekilde beslendiğimde daha zinde oluyorum, daha enerjik oluyorum. Öbür türlü böyle ipin ucunu kaçırdığımda, işte abur cubura falan çok yüklendiğimde bana da bir ağırlık çöküyor. Böyle yerimden kalkmak istemiyorum, hiçbir şey yapmak istemiyorum. O yüzden e, yeme düzenimi bu şekilde ilerletmek istiyorum. Bu videolar aslında bana da çok yardımcı oluyor. Çünkü hani bir sorumluluk <laughs> hissettiğim için e, düzenimi bozmamaya çalışıyorum. E, ara ara böyle ufak kaçamaklar oldu. İşte misafirliğe gittik. E, hele özellikle cuma günkü misafirlikte ya bayağı bir şey <laughs> hazırlanmıştı ve gerçekten sofra çok güzeldi ama kendimi tuttum. Çok fazla bir şey yemedim. E, bazen böyle kalabalık ortamlarda da çekmeyi unutuyorum sohbete muhabbete dalınca. E, ama hani böyle ipin ucunu kaçırdığım bir zaman olmadı. E, Pazar günü seriyi bitirdim. Hani haftayı kapattım. Dün de e, dışarıda işlerimiz vardı. Selim'i kayınvalideme bırakmıştık. Sonra akşam oraya geçtik. E, o da böyle çay sofrası gibi hazırlamıştı. Orada biraz <laughs> kaçırdım. Ama bugün tekrardan şimdi toplamaya başladım. Hatta sabah yine yediklerimin videosunu da çektim. Onu da bu hafta da e, böyle ne yedim videosu çekeceğim inşallah. Dediğim gibi bana çok faydalı oluyor. İnşallah e, size de faydalı olur. Yani gaza getirir <laughs> ne diyeyim. Öyle inşallah beğenirsiniz bu videoyu da. E, beğenip bana destek olursanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben şimdi hazırlandım. Hazırlanmışken de dedim giriş videosunu da çekeyim, <laughs> aradan çıksın. Ee, şimdi Selim'i okuldan almaya gideceğim. Size keyifli seyirler. Günaydın. Bu sabah bayağı bir erken kalktık. Ee, Semih işe giderken yedi buçuk gibi kalktık Selim'le. Ee, şu an saat dokuzu geçiyor. Selim'in kahvaltısını verdim. Şöyle patatesli yumurta yaptım ona. Bu kadarını bırakmış. Bir de peynir koymuştum yanına. Yine bayağı bir yemiş. Kendime de böyle bir şey hazırladım. Tost. Ee, ama beyaz peynirle hazırladım. İçinde e, biber koydum, e, zeytin koydum. E, bir de fesleğen koydum. Fesleğen. <laughs> Fesleğen koydum bol bol. E, bir de böyle kiraz saplı çayım. Şimdi bunları kahvaltı niyetine yiyeceğim. Evet, saat on bire geliyor şimdi. Bir kahve yaptım kendime. Çünkü ayakta duramıyorum. <laughs> Yani bugün geçmeyecek var ya, erken uyandık ya. Selim beni perişan edebilir yani. O yüzden dedim ki bir kahve yapayım, kendime geleyim. Sonra günlük maratonumuz başlasın. Evet, çok şükür bin şükür kahve saatimiz geldi. <laughs> Kahveye kadar da evi temizledim, işte süpürdüm falan. Ee, şöyle <laughs> cennet sepetimi de çıkardım. Ee, artık bunun içinden bir tane seçeceğim. Bu orman meyveli, şu karamelli. Ee, muhtemelen şunu yerim. Bademli portakallı. Benim en sevdiğim bu. Ee, şu serinin de hepsini denemedim. Mesela bu beyaz çikolata kurabiye aromalı falanmış. Allah. Selim geldi. <laughs> Yandık. <laughs> Şimdi onu da vermem <laughs> lazım. Ee, bunları daha denemedim dediğim gibi. Sadece bir tanesini, karamellisini denemiştim. Fena değildi, güzeldi. Ee, ama en sevdiğim şu ya hep bademli ve portakallı. Şurada Selim'inki var. Selim'e bunu veririm. Öyle şimdi kahve saati yapıyoruz. Evet, şimdi kaç gündür beklediğim kargo geldi. Kendime bir defter almıştım. Ee, böyle kutusuna, ambalajını falan çok beğendim. Çok tatlı göndermişler. Dedim onu da göstereyim videoda. Bayağı da sarmışlar. Şunu açayım. Geliyorum. Böyle bir defter aldım. Kapağı çok tatlı, pembe pötikareli. Şunu ayrıca hediye göndermişler. Ee, şu küçük defteri de hediye göndermişler. Bu sayfanın bu ürünlerini seviyorum gerçekten. Daha önce de almıştım. Ee, bu da böyle aylık e, planlamalarınızı yapabileceğiniz, hafta hafta işte e, hangi gün ne yapacaksınız falan diye bir defter. Ee, belki daha düzenli <laughs> olurum. İşlerimi daha böyle şekle yaparım diye aldım. Böyle hafta hafta bunları dolduracağız inşallah. Çok tatlı ya. Çok beğendim. Böyle her ay farklı bir desende. Süresiz bir ajanda bu. Ee, tarih falan yazmıyor. Siz kendi tarihinizi belirleyebiliyorsunuz. O yüzden zaten aldım. Böyle bir de arkada not kısmı var. Evet, bayağı beğendim bu defteri. E, fiyatı da çok uygundu bence. Evet, saat şu an dört. Şöyle küçük bir e, tabak sarı leblebi çıkardım. Onu yiyeceğim. Evet, akşam yemeğimiz etli nohut, bulgur pilavı ve cacık.
Çünkü kimse yerimizi bilmiyor.
İkinci günden günaydın. Ee, Selim'in balıkları sanki hiç biz <laughs> yem vermiyormuşuz gibi gene beni görünce çıldırdılar, böyle <laughs> cama yapıştılar. Ee, önce onların yemlerini vereceğim. Selim'i de okula bıraktım. Geldim. Birazdan kendi kahvaltımı yapacağım. Bu arada isimlerini söyleyeyim. Bu Mahmut. <laughs> Bu turuncu olanı da Şakir. <laughs> Saat şu an onu çeyrek falan geçiyor. Kahvaltımı hazırladım. Böyle beyaz peynir, işte zeytin, yumurta, fesleğen, biber, bir de e, yoğurttan yaptığım kaymaktan vardı. Ondan da bir kaşık koydum. E, ekmeği iki dilim koydum ama bence iki dilim bitmez hepsi. Bir de e, maydanozlu yeşil çay koydum. Saat şu an bir. E, bir tane filtre kahve yaptım kendime. Bir de yanına da şöyle kayısı, badem, bir tane de <laughs> fındık vardı <laughs> kavanozun içinde. Onu da dedim yiyeyim. Şimdi ara öğün yapıyorum. Saat şu an üç. Ee, Selim'in okulunun yakınlarında bir park var. Ben de oraya yürüyüş yapmaya geldim. Ee, podcast açtım, onu dinliyorum. Aşırı düşünmeyle ilgili. <laughs> Tam benlik <laughs> gerçekten. Yani düşünmekten uyuyamayan bir insanım yani.
Şimdi podcast'ı dinleyip yürüyüş yapacağım. Saat şu an beşe geliyor. Ee, böyle bir ara öğün hazırladım. Şunlar halk ekmeğin grissinileri. Bir de azıcık da bir peynir. Selim'i okuldan aldım. Sonra beraber markete gittik. Ee, böyle bir market alışverişi yaptım. Sebze falan ağırlıkta aldım. Evde böyle sebzeler bitmişti. Biraz da meyve aldım. Meyve de bitmişti. Şimdi yemek hazırlamaya başladım. Akşam yemeğimiz ıspanak, e, mercimekli erişte. Bir de Selim'e yaptığım ıspanak köfteleri. O bizimle ıspanak yemez diye köfte şeklinde yaptım. Bayağı mük olmuş. Hamarat kocam hazırlamış. <laughs> Mecbur yiyeceğiz.
Halilişko da, Halilişko da kekini şeyini yiyecek.
Bu Hallişko. Hallişko da patatesini yiyecek. Değil mi? Hallişko. Ha?
Bugün D P parfümde yüzde elli indirim.
Saat şu an on iki. Ee, ben çok şükür eve geldim. <laughs> Sabah Eminönü'ne gitmiştim. Ee, kahvaltımı tramvayda yaptım. Şimdi geldim hemen bir kahve koydum kendime. Bu sefer de Deli'nin beyaz çikolatalı kurabiye aromalı böyle barından yarısını çıkardım. Ee, Eminönü'nden de şöyle ip aldım Selim için. Ee, ona atkıyla şapka yapacağım inşallah. Ee, normalde almıştım şapka ama şapka çok küçük geldi. O yüzden dedim ki kendim yapayım. Herkese yapıyorum. <laughs> Oğluma da yapayım. Ee, bir de Selim'in bu hafta doğum günü. Ee, o yüzden ona pasta yapmak için böyle kek kalıbı aldım. Ayarlanabilir bu. Böyle bayağı uzuyor. Ee, bir de içi için jelatin aldım ve pasta tabanı aldım. Saat şu an dört. Ben Selim'i okuldan aldım. Eve geldik. Ee, böyle bir kefir yaptım. Daha doğrusu kefiri ben <laughs> yapmadım. Keten tohumuyla kefiri birleştirdim. Ee, bunu içeceğim. Bir de bir avuçtan biraz daha fazla sarı leblebi. Ee, kefir de şunu alıyorum. Normalde kefirler böyle biraz daha tadı baskın oluyor yani çoğu kişi içemiyor. Bu daha hafif, bu daha içilebilir bir kefir, laktozsuz olduğu için. Ee, Selim de bayağı seviyor kefiri. Küçüklükten beri neredeyse her gün <laughs> bir tane kefir bitirir.
Anne bana da bak.
Tamam. Tamam, sana da koyuyorum şimdi, bekle. Öyle şimdi ara öğünümü yapıyorum. Saat şu an altı buçuk. Bugün e, Semih arkadaşlarıyla görüşecekmiş. O yüzden eve gelmedi. O yüzden kendime yemek yapmadım. <laughs> Ekstra Selim'e de e, buzlukta köfte vardı. Köfte pişirdim. Şundan da biraz koydum Selim'e. Şöyle azıcık bir kase de bana kaldı. Bir de yanına salata yaptım. Bu akşam bunları yiyeceğim. Saat şimdi dokuz buçuk. Selim'i yatırdım. Ee, komşum şu kuşburnu getirmişti. Erzincan'dan getirmiş. Bir kuşburnu çayı yapayım dedim ama böyle bembeyaz kaldı. <laughs> Şey dedi bana komşum, hani pembe olacak işte, biraz suda beklet, sıcak suda. Ee, sonra dedi pembeleşecek o çay. Hani iç sonra bayağı nezle falan iyi gelir diye. Hmm, Ama pembe olmadı. <laughs> Bakalım inşallah pembe olur.
Günaydın. Ben Selim'i okula bıraktım. Ee, eve geldim. Şimdi Leslie açtım. Kahvaltıdan önce dedim ki bir Leslie yapayım yarım saat. Ondan sonra da kahvaltı yapacağım. Saat şu an on buçuk. Ee, ben sporumu yaptım. Çok şükür bayağı iyi geldi ve bayağı hamlamışım. Yani uzun zamandır yapmıyordum Leslie'yi. Ee, sonra duşa girdim. Kahvaltımı hazırladım. Bugün böyle iki tane yumurta hazırladım. Çünkü akşam e, arkadaşımıza gideceğiz. Orada <laughs> çok yememek için. E, şimdi biraz böyle sağlam besleneceğim bugün. E, İnşallah akşam tutabilirim kendimi. Ee, öyle şöyle bir tabak hazırladım kendime. Şu pesto sos dün e, eşime iş yeri için sandviç hazırlarken çok canım çekmişti ama yemedim. <laughs> O yüzden sabah böyle bir çay kaşığı kadar koydum kahvaltı tabağıma. Saat şu an on iki. Ee, ben evi süpürdüm, halılarımı kaldırdım, tozları aldım. Dedim bir kahve molası vereyim, bir Türk kahvesi içeceğim. Ee, yanına bir de küçük bir bitter alacağım kare. Sonra silmeye başlayacağım artık. Öğlen kahvesine de kuzenime gideceğim. <laughs> bu, bu temizlik kahvem. <laughs> Bu bana kıyak. Ee, asıl kahveyi kuzenimde içeceğim. Şu an saat e, kaç? İki buçuk. Değil mi?
iki on beş mi?
<laughs> İki on.
<laughs> iki on üç.
Yani ikiyi geçiyor. Ee, kuzenim Hivda'ya geldim. Böyle bir kahve içeceğiz şimdi. Bir tane de şu yulaflı bisküviden bir de kuru yemiş yerim. Evet, saat şu an dört. Ee, bir ara öğün hazırlayacağım. Selim'e gittim, okuldan aldım, geldim. Ee, şöyle pirinç patlağının üzerine fıstık ezmesi ve meyve koyacağım. Çok güzel oluyor. Bu da bir kiloydu. <laughs> Az kalmış bence. Semih bunu gidip gelip yiyor sürekli.
Ben geldim.
Hoş geldin. Sana da yapıyorum. Kendiminkine muz, vişne koyacağım. Selim'inkine muz koyacağım. Şimdi donuk vişne olduğu için e, üşümesin. Bunu sana yapayım mı?
Hı hı.
Severiz bunu değil mi?
Evet.
Çok severiz.
Ama Azra sevmez.
Azra sevmiyor mu? Selim seviyor ama değil mi? Ay.
Evet. Ben seviyorum.
Tamam, senin tabağına koyarım. Sen yersin, olur mu bir tanem? Akşam şimdi komşuya gideceğiz. Ee, onlar taşındılar. Bir iki üç sokak yukarıya taşındılar. Ev görmesine gideceğiz. O da tatlı matlı yapacakmış. Şimdi <laughs> orada tatlı canım çekmesin diye. Ee, böyle tatlı bir şey hazırlayayım dedim. Tamam, alabilirsin anneciğim. Şu örtüyü ser, örtünün üzerinde yer ama, tamam mı? Dökme sakın. Gel serelim beraber. Hemen geliyorum. Geldim. Şimdi kendiminkini yapayım. Bu waffle gibi o. Sağlıklı waffle. <laughs> Ay. Benimkine az koyayım fıstık ezmesini. Fıstık ezmesi de böyle şeylerde güzel oluyor bence. Ben mesela böyle sade yemeği sevmem fıstık ezmesini. Hani bir şeyin üzerine süreceğim veya granolaya koyacağım mesela. Meyveyle buluşunca bence çok güzel oluyor. Tamam, yeter bu kadar. Biraz muz koyalım.
Şunu kendim yiyeyim. <laughs> Biraz da donmuş vişne. Ben vişne çok seviyorum ya. Normalde ben vişneli kek yapıyordum, muffin. Ee, onun için böyle bu kadar vişne stokladım. Ama o kadar çok şey yapmışım ki, stoklamışım ki bu, bu senenin değil, geçen senenin vişnesi aslında. Yeter bu kadar. Evet, ara öğünümüz de bu. Evet, akşam yemeğimiz bir kase tarhana çorbası, bir de salata. Ee, akşam komşuya gideceğimiz için e, ve Semih orada yiyeceği için muhtemelen bugün evde az yaptım. Hatta hiçbir şey yapmadım yani, sadece salata ve çorba. Selim'e şöyle fırında e, hamsi yaptım. Buzlukta vardı birazcık. Bunu ona yaptım. Bunlar da bizim yiyeceklerimiz. Beşinci günden günaydın. Bugün biraz <clears throat> geç uyandık. E, saat şu an on buçuk. Böyle kahvaltımı hazırladım. Selim'e de kahvaltı hazırladım. E, şu kaymak, yoğurttan yaptığım kaymak. E, kiraz saplı çayım. Şimdi kahvaltımı yapacağım. E, dün de çok şükür iyi atlattım. <laughs> İki tane çiğ köfte yapmıştı arkadaşım. Kendi yapmış. Bayağı güzel olmuştu. Yani on üzerinden on puan. <laughs> İki tane ondan yedim. Bir tane küçük elmalı kurabiye, bir tane de tuzlu kurabiye yedim. E, o da çok ısrar ettiği için yedim yani. Tatlı falan vardı. Onları hiç yemedim. Börekler falan vardı. Onlardan da yemedim. E, şimdi bugün böyle devam ediyorum. Altıncı günden günaydın. Bugün cumartesi. Sabah kalktık. E, bayağı yağmur yağıyordu. Dışarısı çok kötüydü. Şimdi kahvaltıyı hazırlıyorum. E, dün de misafirliğe gitmiştik işte kayınvalidem ve görümcemle. E, orayı çekmeyi unuttum. Sadece masayı çektim. Ondan sonrasını çekmeyi unutmuşum. E, ama dün Allah'a şükür çok kaçırmadım. Yani böyle az az yedim sofradakilerden. Bayağı şey hazırlamıştı gittiğimiz evin sahibi ve çok güzeldi. Biraz salatalara <laughs> abanıp e, şeyleri, hamur işlerini falan es geçtim. Akşam da kayınvalidem e, pilavla patates yemeği yapmıştı, etli. Biraz patatesinden pilavından yedim. E, bir yarım da börek yedim. Börek yapmıştı. Onun haricinde başka bir şey yemedim. Şimdi e, kahvaltıyı hazırlayacağım. Evde kahvaltı yapacağız. Kahvaltımız hazır. Kahve saatimiz gelecek. Ee, Instagram'da bir tarif görmüştüm. Böyle şekersiz e, muzla yapılan bir brownie. Bugün kahvenin yanına onu yapacağım. Şimdi iki tane muzu koydum kaba. İki tane yumurta e, kırdım. Bir pakette bitter çikolata koydum içine. E, direkt yumurtanın üstüne koydum ama inşallah yumurta pişmez. <laughs> Sıcak biraz çikolatası. Koyalım.
Yarım paket kabartma tozu. Şalımda kalmış.
Anne ben yapacağım ben.
Tamam, şöyle tut bakalım, dök. Hı, tamam, yeterli. Şimdi biraz da e, karbonat, ben seviyorum böyle şeylerde.
Ben yapacağım.
Tamam anneciğim, dur. Hı, tamam.
Bir tane diye yakaladım.
Dur. Şimdi bunu blenderdan geçireceğiz. Tamam mı?
Sıra bende yapacağım.
Bas. Cıvık gelirse, oo bayağı cıvık geldi. İki yemek kaşığı kakao ekleyin demişlerdi. Dur bir dakika Selim'cim.
Ben kaka yapacağım anne.
Dur anneciğim, bu çok dağılabilir, tamam mı? Gel, yardım et sadece bana. Yardım et. Hop.
Hop.
Hop. Hah.
Bir tane daha yakaladı.
Aa, yine cıvık geldi bu bana. Böyle mi oluyor kız? Bir videoyu izleyeyim bakayım olacak mı? Evet, brownie pişti. E, tarifte on beş dakika fırında tutun diyordu ama bana biraz böyle cıvık geldi. O yüzden bir on dokuz yirmi dakika falan tuttum fırında. Yanına kahvem. Kahvemi biraz <laughs> beklerken içtim. Ee, şimdi soğudu brownie. Bir tadına bakacağım. Ben vişne de koydum üstüne ekstra. Bakalım. Hmm. Aa, evet. Bayağı güzel olmuş. <laughs> Ya unsuz, şekersiz olmasına rağmen bence evet yapılıp yenilebilir yani, bu tavsiyemdir size. Saat yedi buçuk.
Tamam dur.
Akşam yemeğimiz patates püresi, bir de köfte. Semih'e de pirzola, Selim'e de pirzola.